Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar tevhidi öğreniyoruz. Tevhid dersleri silsilesinin 14. dersine geldik. Allah'ın izniyle ilerledik. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bir önceki derste tevhidin şartları olmazsa tevhid senden kabul olmaz dedik. Tıpkı namazın şartlarını yerine getirmeden Müslüman olamayacağın gibi, orucun şartlarını yerine getirmeden Müslüman olamayacağın gibi, tevhidin de şartlarını yerine getirmezsen İslam sende sabit olmaz dedik. Orada hükmü İslam ve hakiki İslam ayrımına gittik. Şimdi bu derste hükmü İslam ile hakiki İslam ayrımının şeyini göreceksiniz, faydasını. Daha doğrusu bu noktadaki bilginin faydasını göreceksiniz. Arkadaşlar La ilahe illallah'ın birinci şartı ikrardır. Bir kimse La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bunu telaffuz etmeden, nutk etmeden, kabul etmeden veya tam Türkçe olarak söylemeden Müslüman olmaz. Bir kimse sabahtan akşama kadar oruç tutsa, akşamdan sabaha kadar da namaz kılsa, Allah'ı zikretse, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demezse veya şehadet kelimelerini tekrar etmezse bu kimse kesinlikle ama kesinlikle hem hükmü İslam açısından bizim katımızda hem de hakiki İslam açısından Allah katında Müslüman değildir. La ilahe illallah ikrar şartı, La ilahe illallah ikrar şartı İslam'ın, tevhidin hem hükmü hem de hakiki tevhidin şartıdır. La ilahe illallah'dan yüz çeviren kimse hem hükmen bizim katımızda kafirdir. Bunun özellikle üzerinde niçin durduğumu söyleyeceğim. La ilahe illallah'tan yüz çeviren kimse, söylemekten yüz çeviren kimse hem bizim katımızda kafirdir hem de Allah katında nedir? Kafirdir arkadaşlar. Evet. Bunun en güzel delili, en çok delili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen kim la ilahe illallah derse nokta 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 diye devam eden hadislerdir. Ne demek nokta nokta? Resulullah'tan çok hadis gelmiştir böyle. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Kim la ilahe illallah derse cehennem ona haram olur. Kim la ilahe illallah derse ateşte ebediyen kalmaz. Kim la ilahe illallah derse kanı ve malı haram olur şeklinde. Men kâle, men kâle, men yekul. Bu şekilde kim kavlederse, kim telaffuz ederse şeklinde çok hadis gelmiştir. Bu hadisler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men, kim, şart edattır. Cevap geliyor, cennete girer. Dehalel cennet. Şart cevap. Peki şart olarak neyi şart koşuyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? La ilahe illallah kabul etmeyi, söylemeyi, telaffuz etmeyi şart koşuyor. Bunlar bunun delilleridir. Arkadaşlar bu konuda bir kitap tavsiye edeyim. İbn-i Recep el-Hanbeli Kelimetül İhlas, iki ayrı yayın evinden veya üç ayrı yayın evinden çıktı. Hangisini alırsanız hepsi güzeldir. La ilahe illallah küçücük bir kitapçıkta La ilahe illallah ile ilgili hadislerin tamamını toplamıştır. Bu kitabı ben size tavsiye ederim. Arkadaşlar La ilahe illallah'ın birinci şartı ikrardır, söylemektir dedik. Bunun en önemli ikinci delili, ki bu delil çok önemli bir delil, Ebu Talib'in durumudur. Ebu Talip yeğeninin dosdoğru olduğunu, nübüvvetin sahibi olduğunu, bir Resul olduğunu biliyordu ve doğruluyordu da. Onun hak olduğunu biliyordu ve bundan dolayı da bütün gücüyle destekliyordu. Ama Ebu Talip ölüm yatağındayken dahi yeğenine uyduğundan dolayı kınanma tehlikesinden, kınanma endişesinden dolayı ne yaptı? La ilahe illallah demedi, kabul etmedi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya ammi kul la ilahe illallah, ey amcacığım la ilahe illallah de sana faydam olsun kıyamet gününde demesine rağmen la ilahe illallah'ı bildiği halde, doğruluğuna inandığı halde onu ne yapmadı? Söylemedi, onu ikrar etmedi ve ebedi cehennemlik oldu. Kasas suresinde sen sevdiğine hidayet edemezsin ayeti de bu olayla ilgili indiği söylenir müfessirler tarafından. Bunun en güçlü delili budur. Velid bin Raşid el-Süeydan, bunun El-İcmaul Akdi diye bir kitap var. Orada kat'i icmalardan bahsederken diyor ki arkadaşlar, ehl-i sünnet alimleri icma etmişlerdir ki İslam'a girecek bir kimse ilk olarak la ilahe illallah demelidir. İlk olarak la ilahe illallah demelidir. Arkadaşlar bakın şimdi aklıma geldi. Mesela ehl-i sünnetin iman babında Buhari'nin mesela Kitabul İman'da İmam Buhari der ki el imanu kavlun ve fi'lun. İman kavil, telaffuzdur. Neyi? Şarihler hemen açıklar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı tasdik etmektir, kabul etmektir, ikrar etmektir diye. Demek ki ehl-i sünnet imanı tarif ederken ilk olarak ne dedi? Kavildir dedi, telaffuzdur, ikrardır dedi. Bakın bu da ikrarın tevhidin birinci şartı olduğunun delilidir. İbn-i Mende geçen bahsetmiştim. Rihle olayında, İlim Yolunda Sabır isimli kitapta Rihle olayında en son yolculuk yapan, daha doğrusu tarih olarak yolculuk rihlenin bittiği tarihte en son yolculuk yapan İbn-i Mende'ydi. Kitab-ül İman ve Kitab-ı Tevhid diye iki tane kitabı tercüme edildi demiştim. Onları okuyun mutlaka. İbn-i Mende diyor ki imanın şubelerinin en üstünü La ilahe illallah şahitlik etmektir.
Bunun da aslı kalp ve dil ile ikrardır. Bunun da aslı, yani la ilahe illallah'ın aslı nedir? Kalbin ikrarı, yani kalbin kabulü ve tasdiki artı dilin ikrarı. Çünkü dilin kabulü ve tasdiki. Arkadaşlar bakın, İbn-i Mende bunu niçin söylüyor biliyor musunuz? Bir kavil daha okuyayım. Orası biraz daha netleşecek. İbn-i Teymiye rahimehullah diyor ki kim la ilahe illallah söylemekten, telaffuz etmekten, ikrar etmekten uzak durursa, yüz çevirirse bu kimse selefe göre, imamların büyüklerine göre ve cumhura göre zahiren ve batinen kafirdir diyor. Zahiren dedi bir önceki derste öğrendiğimiz hükmü İslam, batinen dedi bir önceki derste öğrendiğimiz hakiki İslam. Şimdi gerek İbn-i Mende'nin kavlinde gerekse de İbn-i Teymiye'nin kavlinde dikkat çeken bir nokta var. Başta da söyledim ben, burası önemli. Ehli bidat fırkalar, bazı eş'ariler, mürciye fırkası, Kerramiye mezhebi, Cehmiye mezhebi ki bunların hepsinin itikadı aynıdır. Bunlar demişlerdir ki iman sadece bilgi veya tasdiktir. Kimisi sadece bilgi demiş, kimisi bilgiyle beraber tasdik. Delillerine Müslim'de geçen bir hadis vardır. Sahih Müslim'de geçen bir hadis. Men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah bilerek ölürse cennete girer. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem telaffuz, kavil şartını getirdi mi? Getirmedi. Tamam. Cennete girmek için neyi şart koştu? Bilgi. O halde tevhidi bilen bir kimse cennete girecek demişler. Dediğim gibi bazı ehli bidat fırkaları, eş'ariler, cehmiye, mürciye fırkaları bunu söylemiş. Delil olarak da bu hadisi getirmişler. İşte ehli sünnet, selef burada ittifak etmiş, cumhur ulema bunu böyle söylemiş. Burada onlar demişlerdir ki La ilahe illallah'ın ikrarı, yani la ilahe illallah'ın ikrarıyla ilgili gelen hadisler dünya ahkam içindir. Bizim birbirimizi Müslüman kabul etmemiz için telaffuz, kavil şarttır. Ama Allah katında bu şart değildir. Bir kimse la ilahe illallah demese de, la ilahe illallah demekten yüz çevirse bile bizim katımızda kafir olabilir. Ama Allah'ın katında o mümindir. Çünkü hadiste cennete girecek diyor. Bu kimin görüşü? Dediğim gibi ehl-i sünnetin dışındaki fırkaların görüşü. Ehl-i sünnet ise la ilahe illallah'ı kesinlikle telaffuzu tevhidin birinci şartı olarak saymıştır. Birçok icma nakledilmiştir. Selefin bu konuda icması vardır. Büyük imamların icması vardır. Ancak müteahhir ulemada biraz daha geriye sonlara doğru geldiğimiz zaman buna itiraz edenler olmuştur. İşte bundan dolayı İslam uleması burada zahir ve batın arasında bir fark gözetmemiştir. O halde özetle ne diyoruz burada? La ilahe illallah'ın ikrarı hem hakiki İslam'ın şartıdır hem de hükmü İslam'ın şartıdır. İmam Nevevi diyor ki Allah Resulü'nün getirmiş olduğu şeylerin tamamına ve şehadetin manasına iman ederek onu ikrar etmek imanın şartıdır diyor. Şerhül Müslim'de. Bedrüddin Ayni Buhari şerhi Umdetul Kari diye bir şerhi var. 7 veya 8. cildi çıktı. Çok ilmi bir şerhtir. Bunu mutlaka alın. Buhari'nin harika bir şerhidir. Fethül Bari'den sonra mükemmel bir şerhtir. Ve çok aşırı ilmidir. Bundan faydalanın. Orada diyor ki bu hadiste kişinin Müslüman olduğuna hükmedebilmek için kelime-i şehadeti telaffuz etmesi gerekliliği vardır. Bu hadiste dedi hadis Ümirtu en ukatilen nase hatta yekulu la ilahe illallah. İnsanlar la ilahe illallah deyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum hadisi. Burada Kadı İyaz'ın ifadesi çok güzel bir ifade. Bunu da vereyim inşallah. Sohbetimizi bitirelim. Şehadet kelimesini sözlü olarak telaffuz etmeksizin yalnızca kalbin bilgisiyle faydalı olacağını söyleyen kimseler bu hadisi delil getirirler. Hani Müslim'de geçiyor dedim ya biraz önce. Men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dehalel cenneh. Kim la ilahe illallah bilerek ölürse cennete gider hadisi. İşte onlar bu hadisi getiriyor diyor Kadı İyaz. Ancak ehl-i sünnet imamlarının mezhebine göre bilmek ikrar ile irtibatlıdır. Yani bilmek ikrarla irtibatlıdır. Bunlardan biri olmaksızın, yani ikrar olmaksızın diğerinin fayda vermesi, bilgi fayda vermez. Bilgi yoksa ikrar fayda vermez. İkrar yoksa bilgi fayda vermez. Ve ateşten kurtarması söz konusu değildir. Demek ki Kadı İyaz bakın çok güzel bir tespitte bulundu. Eğer bilgi var ama ikrar yoksa ateşten kurtulamazsın. Yani ne demek? Bu cümlesiyle şuraya itiraz etti. Ehli bidata itiraz etti. Dedi ki siz her ne kadar telaffuz etmeyen, la ilahe illallah ikrar etmeyen kimsenin Allah katında Müslüman olacağını söyleseniz de bilgi olsa, ikrar olmasa bu kimse ateşten kurtulamaz. Ancak dilindeki bir rahatsızlıktan dolayı ya da şehadet kelimelerini söyleyemeyen yahut da onu söyleyecek kadar vakit bulamayan adam iman etti, tam söyleyecek öldü. Kabullendi, tam söyleyecek öldü. Bunlar müstesnadır diyor arkadaşlar. Peki her la ilahe illallah diye Müslüman mıdır? Bir insan la ilahe illallah dediği zaman evet bu Müslümandır diyecek miyiz? Bir sonraki konumuzun, bir sonraki sohbetimizin konusu da bu olacak inşallah. Velhamdülillah Rabbil alemin.